Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada Conditional Rendering'den bahsedeceğim. Bunu diğer eğitimde anlatmamıştım ama daha önce bununla alakalı bir videom vardı. Onun bir tekrarı olsun bu da. Aslında basit. Burada gösterilerek de anlaşılabilecek bir şey. Condition demek bir durum, bir şart, bir şarta bağlı olarak bir ne yapıyoruz? Renderleme işlemleri yapacağız. Örneklerden işte condition deyince aklımıza if'ler gelmeli, işte ternary operatörleri gelmeli. Bunlarla alakalı örnekler var. Şimdi burada bir component var. Item adı altında. Bir return liste elemanı dönüyor. Name ve isPacked adında iki tane props alıyor. Bakalım package list component'ına. Evet, itemler şurada. Gördüğünüz gibi UL'nin içerisinde gördüğünüz gibi bunlar. Çünkü UL'li ikilisi var HTML'de. IsPacked true var. Bazıları da false. Bazıları işte gördüğünüz gibi isim şeyini de geçiyor. Burada zaten o isimleri görüyoruz. Mesela photo of tem görüyorsunuz. Tamam. Burada işte şunu istiyor herhalde. Evet, yani isPacked true ise diyor check mark koy. Şimdi bunu şu şekilde yazıyor. Şu şekilde. Baktığınız gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada işte if isPacked true ise bu elemanı dön diyor. Else demiyor farkındaysanız. Neden? Çünkü zaten bu şart doğruysa bunun ve bu condition bu kod bloğunun içine giriyorsa zaten çıkacak. Buradan çıkacak. Yani buraya asla ulaşamayacak yani. Tamam. Else demeye gerek yok. Eğer şart zaten doğru değilse, true, yani burada isPacked false'sa zaten otomatik olarak bu satırı execute edecek. Bu satırı çalıştıracak. Burada else yazmamamızın nedeni de bu. Aslında çok da elverişli. Hatta burası herhalde editable. Editable'da bir tane daha özellik göstereyim. Hatta tek bir satır var ise, zaten döndüğünüz tek bir satır var ise şu şekilde aslında genelde bu şekilde de yazılır. Hani burada da early return tarzında. Ben yine eski haline getireyim. Tamam, bu şekilde de olur. Gördüğünüz gibi isPacked true ise biz name'in yanına aslında sadece bir check mark koyuyoruz. Yoksa aynısını yazıyoruz. Evet, burada tekrar eden işlemler var. Sanırım onu da handle eder ileride. Bakalım. Tamam. Ya bazen diyor hiçbir şey göstermek istemeyiz diyor. Bazen hiçbir şey render etmeyiz. O zaman return null olur diyor. Yani return'ı null dönebilirsin diyor. Ama bence çok mantıklı bir şey değil. Ben çoğu zaman null'den kaçınıyorum. Null olmamalı bence de. Bakalım bununla alakalı ne diyor? Evet, return null diyor. Öteki türlü diyor ismini dön. O zaman yani burada şöyle düşün. Sadece paketlenmemiş olanların ismini görmek istersen, evet, paketlenmemişse null dön, değilse itemin kendini dön derseniz bu şekilde null olduğu için ilk iki eleman ne yapacak? Görünmeyecek. Sadece paketlenmemiş olan, false olan ne yapacak? Görünecek burada.
Bu da zaten çok yaygın olmadığını söylüyor burada. Evet, devam edelim. Ya burada tabii ki bazı yol, burada herhalde gitgide daha da profesyonel yazmaya başlayacak. Çünkü çok profesyonel bir olay değil oradaki. Diyor ki mesela hani ben demiştim ya, şu aslında şuna çok benziyor. Tek bir fark, arada bu var. Yani diğer bütün şeyleri ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz sanki. Bunu daha kısa yazmanın bir yolu var diyor. Bu şekildeydi zaten önceki hali. Bunu bu şekilde ternary operator ile yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Bu halden, bu halden diyor. Şu şekilde yazabiliriz. Aslında diyor ki hani şurada bir şu ifadeyi, şu li tagları arasındaki, yani şu işaret ve şu işaret arasındaki olaya bir bakın. Oraya ne yazmış? Bir şey alıyor. Bir JavaScript ifadesi yazacağımız için oraya bir JavaScript ifadesi. Burada kıvırcık parantezler açıyoruz. Diyoruz ki isPack true'ysa name'i, ismi yanında checkmark ile yaz. Ve artı operatörü stringlerde birleştirme ile yazıyordu. Bu başına biraz boşluk koymasının sebebi ise ya bitişik yazılmaması alakalı. Değilse, yani isPack false'sa sadece ismin kendisini yaz. Çok mantıklı. Yani bunu iki kere tekrar etmek yerine şu şekilde yazabilirsin diyor. Bakalım öyle bir örnek var mı? Evet. Ispack diyor true ise diyor del şey var. Etiketi var HTML'de. O ismin böyle üstünü çiziyor. Çiz ve üstüne bu şekilde yaz diyor. Mesela deminki o söylediğim şuydu. Bak mesela boşluk silersem gördüğünüz gibi bitişik yazılıyor. Boşluk koymam gerekiyor buraya. Öyle değilse diyor name olarak yaz, sadece ismi yaz. Bu daha böyle bir profesyonel yöntem. Daha hoş bir yöntem. Bakalım. Mesela logical and operatör var. And operatörün en önemli özelliği neydi? İki tarafında doğru olduğu bir şartı sağlıyordu. Diyor ki name'i böyle yaz. Eğer isPack true ise burası zaten truthy dönecek. Yani burası bir falsy değer değil. Bu ifadenin boolean değeri bir true der. Çünkü empty string değil. Empty string hariç tüm stringler true dönüyor. Empty string şey olduğu için empty string olmadığı için burada true dönecek. Eğer isPack de true ise ikinci ifadeyi yani yazıyor. Boolean ikinci ifadede. Tamam, burası diyor true. Ben buraya geçeceğim. Burada true ise bu ifadeyi yazacak. İkinci ifadeyi. Eğer burası false ise ikinci tarafa hiç bakmıyor arkadaşlar.
Bu aslında daha daha profesyonel şekilde yazılmış hali. Gördüğünüz gibi name'i bir kere kesin yaz. Checkmark olup olmamasına da, yani varsa yoksa bu şartı sağlıyormuşçasına bak. Yani bunu özellikle neyde kullanıyoruz? Mesela ben en çok şu, mesela bir özellik var ve sadece üyelere göstereceksiniz veya bir özellik var, sadece mobilde olacak. Mesela çoğu zaman şöyle bir şey yazıyorsunuz. Is mobile, yani örnek olarak is mobile ise göster. İşte component'ımızın adı her neyse. Değilse göstermeyecek zaten. Yani böyle bir etiketin olup olmadığı önemli değil. Mobile ise göster ya da özel üye ise, yani is members derseniz o etiketi gösteriyorsunuz. Yani ancak belli bir şartları sağlayanlara belli bir özellikten bahsedecekseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bakalım. Ya. Burada çok önemli bir özellikten bahsediyor. Bence çoğu junior React developer bu hatayı yapıyor. Normal. Şimdi burada bir tane şeyden bahsediyor. Mesela hani bir array'imiz var. Öyle düşünün. Bir array, bir içinde kaç tane, yani şöyle düşünün. Bir tane tweet attınız. Tweet'e gelen bütün yorumlar bir array'de tutuluyor aslında. Eğer array'de, yani array'in içi doluysa, yani yorumlar varsa yorumları display ediyorsun. Yoksa hiçbir şey göstermiyorsun, değil mi? Şimdi burada da yorumun sayısı varsa, yani yorumun sayısı birden fazlaysa yorumları göster gibi olduğunu düşünün. Hani burada yorumun bir varlığı varsa, true'ysa o zaman yorumları göster tarzında olabilir. Ama burada işte biraz önce bahsettiğim gibi and operatörü iki tarafı da boolean değere çevirir. Boolean değeri. Ama message counts değerini sıfıra çeviriyor. Diyor ki burada zaten hani yani genel bir hata olduğundan bahsediyor. Burada diyor message counts'u diyor React diyor sıfır olarak algılıyor. Bunu yaparsanız diyor gerçekten sıfır olarak render edeceksiniz diyor. Bununla alakalı bir örneği zaten ben birazdan kod açıp yazmak istiyorum. O yüzden öyle bir durumda hani var bir duruma bağlı, bir durumun varlığı, mesela yorum sayısının varlığı, eleman sayısının varlığıyla alakalı bir condition yazmak istiyorsanız onu bu şekilde sıfırdan büyük mü, yani pozitif olduğunu bu şekilde belirtin. Öteki türlü yanlış yapabilirsiniz. Diğer bir yöntemden göstereceğim arkadaşlar. Burada mesela hiç editable alan bulabiliyor muyum? Şu kısmı o örnekte onu da göstereyim diğer bir yöntemi.
Bakalım ne yazmış? Böyle bir item tanımlamış. Name'i. Eğer item doğruysa item content'e bunu ekle demiş. Tamam. Burada aslında biraz daha ileri almış. Eğer bir item content diye bir name'i item content diye bir tane variable'a ne yapmış? Eşitlemiş. Eğer diyor isPacked doğruysa item content updated, çünkü let'le tanımlanmış. Ona bunu ekle diyor. Değilse update etmiyorsun zaten. Bu şekilde de yazabileceğinden bahsediyor. Item content dediğimizde burada da display edilen kısım aslında. Bakalım başka ne var? Şöyle biraz aşağı inelim. Buraya deft yine üstü çizilme özelliğini eklemiş. Bakalım. Tamam, burada birkaç hani örnek recap yapmış, yani böyle recap şey özet geçmiş. Burada aslında anlattığımız şeyler var. İşte yani duruma bağlı olarak renderlama. Örnekler var. Örnekleri bir yapalım isterseniz. Burada ben bu örnekler burada çok küçük gözüktüğü için Visual Studio Code'da yapmak istiyorum. Açayım. Evet, burası açıldı. Burada ne yapalım? Şu component kısmına gidelim. Component kısmında buradaki şeyi yapalım. Şu tekrar buradaki kısmı kopyalayalım. Component'a gelelim. Buradaki kısmı yapıştırıyorum. Şimdi burada hatalar arıyoruz. Bu hatamızı alma sebebi TypeScript'ten geliyor. Bunu TypeScript şeklinde bir yazalım. Şu şekilde fonksiyonu bir bu şekilde arrow function'a çevirmek istiyorum. Burada bunu yazıyorum. Ondan sonra arrow işaretimi de koyuyorum. Buraya hala hangi tipte olduklarını belirtmediğim için şuraya const değil tabii ki type bu ne? Item props diyelim. Item props. Ondan sonra burada bir count number diyor ama ya hayır, bu bizim <laughs> istediğimiz değil. Ona Copilot'a her zaman her şeyi bırakmayın. Name string arkadaşlar. Ondan sonra diğer şey ne? IsPacked. IsPacked. IsPacked boolean. Sonra bu item props'u getiriyoruz arkadaşlar. Şurada item'ın bir functional component olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Functional component'ını React'tan import ediyoruz. Ve ona böyle açılış kapanış tag'i açıyoruz ve item props'u bu şekilde yazıyoruz. Is package isim uyuşmuyor. Bakın yani TypeScript mükemmel bir şey. Yani yaptığınız hatalar hemen size söylüyor. Burada da isPack'i bu şekilde yazmış oldum. Burada neyi yanlış yaptım diye düşünüyorum. Burada bir boş bırakmam mı gerekiyor diye bakıyorum. Const item diye burada bir şey yaptım. Buradaki hatamı anlayamadım gerçi şu an sadece. Burada bakalım. Aa, tabii ki şurayı silmişim ya.
Tamam. Buradaki olayı hemen anlatayım. Gördüğünüz gibi isim uyuşmadığı zaman direkt ne yaptı? Bunu sen burada yanlış yapıyorsun diye söyledi bana. Beni uyardı. Bu çok güzel bir şey. Ondan sonra burada is package zaten şeydi. Bu component package list şu an. Ben bunu app component'a bir şey yapayım. Burada gördüğünüz gibi diyor ki artık böyle bir şey yok. Çünkü ben onu sildim. Burayı tamamen silmek lazımdı. Bu şekilde package list component'ını, package list component herhangi bir şey almıyor. Import edeceğiz. Import edelim. Tamam. Ve npm start diyerek çalıştıralım. Tabii ki büyük harflerle değil. Npm start. Tamam. Evet, aslında count component'ını hala görüyoruz. Şu arttır kısmı şuradan geliyor. Ya aslında önemli değil de yine de şöyle silelim. Şu kısımlar temiz olsun. Tamam. Tamam, güzel. Ne istiyor bizden? Tabii ki buradaki gibi görünmemesinin sebebi stil dosyasının olmaması. Burada şey koy diyor. Hani package olmayanlara diyor şu çarpı işaretini koy diyor. Bunu nasıl yapacağımızı söylüyor. Bakalım hangi işlemi kullanmak. Ternary operatörünü kullanmamızı istiyor. Tamam. Ternary operatörü, buraya geliyorum component kısmına. Burada ternary operatörünü kullanacağız. O zaman şöyle yapacağız. Eğer isPacked true ise bu işareti koy, check mark, değilse evet. <laughs> Copilot teşekkürler. Bu çarpı işaretini koy diyor. Bu şekilde yaptığımız zaman, çalıştırdığımız zaman yapılanlar normal tik işareti var. Yapılmayanlar ise çarpı işareti var. Bu bizim ilk alıştırmamızdı aslında. Bunu bir şekilde çözdük. Burada işte importance meselesi var. Biraz önce bahsetmiştim aslında. Buradaki importance kısmını bir şekilde yapalım. Ve diyor ki importance'ı göster varsa. Yani bazı gördüğünüz gibi importance'lar 9. Şu şekilde importance şeklinde ve italik yazım diyor herhalde. Öyle bir şeyden bahsediyor mu? Two labels. İtalik yaz demiyor ama bu şekilde yaz dediğine göre bence italik. Aa, italik yaz diyormuş. Evet, italik yazdırıyor bir yerde. O zaman bunu bu şekilde şu yeni component'ları bir şey yapalım. Import edelim şuradan. Hemen açalım bunu. Burası yine component listesi. Burada type'ları silmeyeyim. O bana lazım olacak. Şu şekilde. Aslında şeyleri yapsaydım, bir önceki vazifeyi şu şekilde yapsaydım daha iyi olurdu. Ben buraya şey yapıyorum. Packaging list artık eskisini silmem gerekiyor. Sileyim.
Ondan sonra item, bunu da şuradaki props'ları alacağım arkadaşlar. Şu props name ve importance aslında. Ispack yerine importance yazacağız. Sadece. Ondan sonra şu kısmı bir silelim. Tamam. Burada pack zaten şey çıkmayacak. Doğru orası. Bir de importance artık props'larda olacak ve tipi number olacak. Çünkü burada gördünüz. Burası, bu kısmı bir siliyorum şimdilik. Sadece name yazalım. Name kalsın sadece. Peki burada sadece name'i bıraktık. Bu şekilde bir ne görüyoruz bir bakalım. Tamam, bunları görüyoruz. Bizden istediği ne? Şu şekilde italik bir şekilde importance'ları yazmak. Eğer varsa hani importance ikincisinde yani önemlilik sıfırı var. Varsa onu yazdır, yoksa hiç yazdırma kısmı var. O zaman şu şekilde bir şey yapalım. Bu name'in yanına gelelim arkadaşlar. Burada bir şey atalım. Etiket açalım. Şimdi bu etiketimizin adı i etiketi. Çünkü i etiketi italik yazdırma işine yarıyor. İtaliğin içerisine importance varsa importance ile alakalı bir şey yazacağız, değil mi? Importance'ı bir şekilde hani JavaScript dahil olacağı için ben bu importance'ı bir alıyorum. Diyorum importance eğer var ise bu şekilde bir string ifade yazacağız. Burada ben backticks'leri kullanıyorum arkadaşlar. Hem string hem JavaScript ifadesini birlikte yazmanın en güzel yolu burası. Importance diyoruz. Burada dolar kıvırcık parantez. Artık buraya ben JavaScript ifadesi yazabilirim. Bu şekilde yazacağım. Importance varsa importance yazdır. Yoksa yazdırma demeyi bekleyeceğim. Ama burada bir hata alacağım. Ne hatası aldığımı da birazdan açıklayacağım. Gördüğünüz gibi importance sadece şey yazıyor. Sıfır yazıyor ya. Bu aslında istediğimiz sonuç değil. Yani isteyerek, yani biz böyle bir sonuç beklemiyoruz. Buranın aslında bomboş olması lazım. Aslında ki şu hata, yani biraz önce bahsettiğimiz şu hata aslında tam karşımıza çıktı. En fazla yapılan hatalardan olduğundan bahsetmiştik. Çözüm olarak bunu sunuyor. Buna benzer bir çözüm yapalım. Bir de benim dediğim çözüm yaparız. Importance diyelim ki sıfırdan büyükse, yani sıfırsa hiç gösterme diyeceğiz. Bakın tam istediğimiz sonuç oldu aslında. Evet, parantezler var ama şu anda çok önemli değil. Önemli olan burada condition olayı. Importance'ı yazdırdık, importance yazdırdık, orada olmadı. Peki bu olmasaydı ne olurdu? Şu şekilde yapmak istiyorum.
Bakın, aynı sonucu verdim. Sıfır vermedim. Neden? Şu iki parantez olmasının sebebi, siz bunu hiç şey iki ünlem. Bunun başına tek bir ünlem koysanız arkadaşlar, tek bir ünlem buradaki değeri boolean'ın değerine çevirecek. Mesela importance ne ise bunun değilini al diyoruz. Yani importance pozitifse negatif yapacak orayı. Negatifse, çok susadım. Negatifse pozitif yapacak. O zaman yani biz aslında matematikte bir şey biliyoruz. Değilinin değilini almak kendisidir. O zaman ben buradaki boolean bir değeri arıyorsam değilinin değili yapacağım. O yüzden burası artık bir rakamdan ziyade burası artık bir boolean değer oldu. İlk başta boolean'ın tersini alıyorum. Tersini tersini alarak onu eski haline getiriyorum boolean olarak. Bu çok güzel bir trick. Yani tekrar yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada o çalışıyor. Buradaki ikinci alıştırmadan da bizde istediği buydu arkadaşlar. Bakalım üçüncü alıştırmadan ne istiyor? Üçüncü alıştırmada bir sürü if else olduğundan bahsediyor. İşte gördüğünüz gibi name T ise bunu yap. Name T ise bunu yap. Değilse bunu yap. Değilse bunu aslında tek bir condition, tek bir ifadeyle yazabilirsiniz diyor. Videonun çok uzun olmasını istemediğim için bunu size bırakacağım. Yapın, deneyin. Umarım yapabilirsiniz ve başarabilirsiniz. Yapamazsanız yorumlar kısmında yapamadığınızı belirtin. Çözümü size paylaşayım. Bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ve YouTube yorumlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bizi bu şekilde desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.